Bugün sizlerle birlikte yılbaşına özel Brawl Stars videosu çekeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yılbaşı için video çekeceğim demiştim size. Ve bugün yılbaşı olduğu için herkesin yılbaşını kutluyorum. Arkadaşlar, yılbaşı olduğu için bugün biraz kısalım. Yılbaşı olduğu için arkadaşlar yeni video geldi, Brawl Stars. Hemen girelim arkadaşlar. Şöyle. Hemen oynaya basalım, abone olun. Like attıysan. Evet arkadaşlar, bu yılbaşına özel olduğu için yani çok severseniz bu videoyu, çok güzel olur. En 3 gün önce de video attım. Diğer günler atamadım video. Yılbaşına özel bir videomuz. Şunu vuralım. Şurada ilk başta Nita var. Nita'yı öldürelim. Öldük. Ya yandık arkadaşlar. Birinci elimiz acayip kötü geçti. İki kupa kaybettik. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Benim bu kulübüm böyle. Şöyle. Bu arada yeni savaşçı reklamı söyleyeyim hemen.
Day and night cannot dwell together.
Yeni savaşçımızın adı Grom arkadaşlar.
Things exploding.
Evet, Grom. Bu savaşçıyı deneyelim be arkadaşlar. Grom nasıl atıyormuş falan siz de öğrenin. Girdik Star Park'tayız şu an.
Must be careful.
Bayağı bir güçlü arkadaşlar. O Pam'e benziyor aslında. Pam ve El Primo yapılışı bu.
It is time for party.
Oha, iki tane yok etti. Neyse çıkalım. Denedik şimdilik.
Ready for another?
Bunun aksesuarlarını aldım.
You've been served.
Evet arkadaşlar. Bu arada böyle yılbaşı videolarımız var. O yüzden yılbaşı videoları seviyorsunuz siz. O yüzden ben de çekiyorum yılbaşı şeylerini. Evet, yılbaşı şeylerini herkes seviyordur zaten. Bu Stars'ı geliştirelim. Geldi. Mesela arkadaşlar, şimdi şöyle size Brawl Pass'te bakalım. Görevlerine. Evet.
Mega kutu açılıyor. 45'te sanırım var. Evet. İki tane mega kutu var. İşte 8 seriyle oyna. Şu an görevlere bakıyoruz arkadaşlar. Brawl Stars yılbaşı olduğu için hesabı büyüteceğiz arkadaşlar. Elmas kapmaca oynayacağız. Griff'le arkadaşlar. Ya da El Primo olsun. El Primo'yla elmas kapmacaya gireceğiz. İkinci elimiz bu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar daha çok videosunu gelmek istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar ben PUBG videosu attım. PUBG'nin ikinci bölümünde Squid Game gelecek arkadaşlar. Squid Game modunu buldum PUBG'de. Squid Game PUBG. Onu sizlerle birlikte de paylaşacağım. Evet. Arkadaşlar bir tanesinin adı çok değişik yani. Reis seni öpecek diye ad mı olur ya? Adamın aklı biraz şeymiş arkadaşlar, böyle gidip koymuş yani. Malmış. Yani o kadar malmış ki. Reis seni öpecek. Yani bilmiyorum. Evet, öldürdük reis seni öpecek. El Primo ile gireceğim bir daha. İyiymiş bu arada El Primo. Tüm yük bende, tüm yük bende. Kaç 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 kaç. Allah, adamlar 2, biz 6'yız. Şu an. Şunu öldür. Tekrardan şu adama sinir oldum ya. Reis seni öpecek nedir ya? Ya nedir ya? Adı öyle şey. Neyse şunu öldürelim. Allah gel gel gel. Şunu öldür. Oo. Ben neredeyim lan, kendi tarafımı şaşırdım. Şunu da öldür. Bende 6 yük var. Şunu da 6. 6 6 daha 12. Evet, iki yükümüz öldü. Allah, 7 yükümüz kaldı. Adamlar 4 oldu. Onu 6 yükü keşke kaptırmasaydım adamlara. 7 oldular. 8 okey. Şu anlık iyi arkadaşlar. Yani iyiyiz. 9 olalım mı? Şunu aldım. Bir tane daha getir. Evet, şunu al. Evet, 10 şu an 2 verdim. 8'e düşüyoruz yani. Şimdi adamlar ölürse yani biz 8'e düşüyoruz. Ölmezse iyiyiz. Evet. Bu el bayağı bir güzel geçti. Diğer hesaplaşmadaki gibi geçmedi Allah sağ olsun. Maçımız bitti ve 8 kupa kazandık. Bir el daha oynarsak 500'lük görevimiz bitiyor arkadaşlar.
Güzelmiş yani 500'lük görev. 500'lük olursa bayağı bir güzel gelir. Ondan sonra 39'u açacağız. 39'da büyük kutu var. Evet, bir el daha oynayalım. Hadi bismillah. Bir el daha oynayalım. Bir el kazanırsak eğer, bir elde diğeri gibi kazanırsak bizim için süper ama süper olur arkadaşlar. Bu sefer burası zor. Ya. Bibi ve Penny var bizim takımda. Bir de ben varım. Yeter mi? Evet, bir yüküm benden. Evet. İki olacağız şimdi. Evet, bak şunlara. Şunu saldır. Şunu saldır. Dur. Abi. Abi bir saniye. Aha. Aha. Tamam bak kesin. Ben ölürsem her şey biter. 4 yükümüz var. Arkadaşlar 600 adamlar bir de o 4 yükü kaptırırsak 4 olabilirler. Biz 0'a düşebiliriz. O yüzden şey yapmayacağım. Direkt koşacağım ben şöyle. Ah dedim ben 1'e düşeriz diye ya. 7 oldu adamlar. Kaybetmeyiz inşallah. Gücümü kullanmayacağım. Ulti geldi gördüğünüz gibi. Ultiyi şunların üzerinde, şunun üzerinde kullanacağım. Yani şunun üzerinde kullanacağım ultiyi. Allah lan öldüm ya. Sinir oluyorum bu işe. Kırmızı takım geri sayım diyor. İşte kaybettik arkadaşlar. Oynasan ne oynamasan ne zaten. Şunu çek. Oo! Ya tam kazandık diyordum. Öldürdüm adamı. Tekrar geri sayım yaptılar. Oha şimdi 3'e düştüler. Ya bak <laughs> abi bir kaybediyorlar bir kazanıyorlar. Bu nasıl bir şey? Şunu biz alalım da ya. Şunu biz alalım. Allah'ını seviyorsanız ya. Şunu biz alalım ya. Evet. Abi bunu 11'e düştüler yani ya. Maç bitti zaten. Şey kayboldu.
¡Vámonos!
Evet 39'u açtık. Biz açalım savaş kutusu zaten. Ve şöyle bir savaş kutusunda. Bir el daha oynayacağız. Bunu kazanırız inşallah.
For pain and for glory!
Evet. Tamam.
Bunu öldürün. Okey.
¡Vámonos!
Ben niye gitmiyorum ya? Mal gibi orada durmuş. Bekliyorum.
Face the fury!
Evet şöyle. Burada şarjım oldu arkadaşlar. Evet gidiyorum bir yere. Ekranımızı biraz kısalım da yani şey gitmesin arkadaşlar. Bir şarjımız az ya, sizde daha çok zaman geçiyor. 7 mi olmuş onlar? Tüh. Abi adamlar niye? Niye ben saldırıyorum ya? Şunu saldırdım. Okey. Okey kaç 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 kaç. Şu Allah Allah kahretsin ya arkadaşlar ya. Arkadaşlar yine kaybettik biz sanırım. Yine aynısı oldu sanırım. Yine aynısı oldu. Abi yani ne güzel. Şu 7 yüklüyü alalım. Maç bitti ya. Biz niye kaybediyoruz? Bu anlamı ne yani? Anlamı bir şey değil ki bunun. Bu arada arkadaşlar bayağı bir ekran kıstım. O yüzden şey yapmayın yani neden ekran kıstı diye. Geri açılıyor ya. Böyle şey hiç sevmiyorum. Geri niye açılır ya? Şarjımız bitmesin diye arkadaşlar hocam. Oyunu görünüyor şu an. Şarjım bitmesin diye kıstım. 200 onlar bir ama. Görünüyor şu an. Biz alsak iyi olur. Adamlar aldı ya. Bak biz bu yılda kaybedersek yemin ederim ya. 4 yüklü öldü. 4 yüklü, 4 yüklü. Aha 5 2'ye düştü onlar. 7 olduk biz. 9'uz zaten. Birisi daha ölürse 7'ye düşeriz. Evet mavi takımın yarısı oyun diyor. Okey bu eli kazanacağız hadi. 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 9 oldu. Ah. Tamam. Allah hayır ya. Abi bitti.
Kazanmak yok. Bunlara bak ya. Evet, alın abi onların hepsini. Öldüler, öldüler. Hayır, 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 hayır. Bir tane mi alır bir insan? Biri diyor ya. Böyle kaybedeceğiz biz. Yok, kaybetmeyiz ya. Kaybedeceğiz ya. Belli yani bunu kaybettiğimiz. Arkadaşlar, bizim son bir maçımız güzel geçti diyorduk. Son diğer iki maçta kötü geçti zaten. Arkadaşlar, biraz açıyorum ekranım. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Yılbaşı videomuzda. Görüşürüz. Bay bay.